Adamı tuttum, geri çık. Şunları arkada tuttum. Çok iyi. Ah be, ben öleceğim ama. Oho, double attırdık. Double attırdık. Güzel takip etti bizim Valir. Alt koridor bu arada otoban olmuş ya. Şunlara hemen ultiyi kullanmayacağım. Biraz böyle bir bekleyeceğim. Şöyle bir atacağım. Tamamdır. Her zaman doğru anı beklemek lazım. Çok iyi, çok iyi. Orayı toplarız. Tamam, onu tuttum. <laughs> Gördüm onu o görünmezliğinin arasında. Rakip takım yenilgiyi kabul etti. Bence gayet güzel. E, bence bundan güzel maç çıkmıştır yani.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize tekrardan merhaba. Ben Osman ve yeni bir Mobile Legends videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda Khufra karakteriyle oynayacağız ve sıralı maçındayız. Epic Ligi'nden arkadaşlarımız var. Tabii Efsane Ligi'nden de Mystic'ten hiç kimse yok galiba. Allah Allah, daha Mystic atmaya başlamadı. Daha ona yolumuz var anlaşılan. Şimdi ben mi atsam, ben mi alsam ilk baskını? Bekliyorum. Tamam, ben alıyorum o zaman. Hareket olarak hemen. Ah, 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 o kadar bekletmeseydin keşke. Neyse. İki yerimiz aynı anda baskın aldık. Mecbur geride olacağız. Olsun. Hiç sıkıntımız olmaz. Hallederiz diye inanıyorum. Videoyu yeni başlamışken söylemeyi unutmayayım. Eğer videoyu beğenecek olursanız kanala abone olarak ve videoya like atarak destek olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Şuradan bir hemen ormanlarımızı alalım. iki mid yapıyoruz ve çok iyi bir durum değil bu bizim için. Karşıda üç midde güçlü olan bir nişancı var aynı zamanda. Bu daha da kötü. Bakalım neler yapacağız. Claude'u hiç banlanmadı ve Claude üç midde şu aralar acaba kötü bir durumda mı? Benim mi haberim yok. Çünkü Claude almaya iki tarafta yeltenmedi. Ben bir aralar sıralı oynamadım, o yüzden çok bilgim olmayabilir. Çok da takip etmemiş olabilirim. <laughs> Lancelot'un fail ilk yeteneğini görmemiş gibi davranabiliriz. Alt koridorda Granger'la beraber Valir'imiz var ve bu maviler, evet, bunların vuruşları da yakınındakine değil de ilk vurana mı geçiyor anlamadım ki. Öyle bir şeyler olmuş herhalde. Oo, yukarıda Elis'i dövmüş mü? İkisi birbirini dövmüş. Oo. Yukarıda bir kapışmışlar. Bizim piklerimize baktığımızda çok iyi durumda olduğumuzu söyleyemeyeceğim. Yenilme ihtimalimiz gerçekten yüksek. Onu almak için ölmemelisin kanka. Güzel bir gidiş fakat alamayız onu. Adamların yanında iki tane tank var. Ona bir şey yapamayız şu an. Büyü direnci değil de zırhla mı başlasak? Aynen, fiziksel zırhla başlasam daha iyi olacak sanki. Hmm, orada ne oluyor? Granger bir şeyler denedi. Olmadı daha. Benim ilk yeteneğim açılmadı ve Valir'in ölmesi çok sıkıntı. Oo, ölme. Oğlum ilk yeteneğim hala açılmadı ya. Gerçekten çok geri düşürdü bu bizi. Oradan sıçrar oraya.
Tamam, geldim. Ama ölecek. Ölecek, ölecek. Hiçbir şey yapamam. İlk yeteneğim böyle uzun sürmeseydi tamam, orada kesin alırdık da. Şu an bir şey yapamayacağız, olsun. Hallederiz hocam. Şimdi minyonları itelim bakalım. Elis nerede? Dedim ooo. Oho, bu bayağı cesurca bir hareket kardeşim. Bizim ormandasın. Öyle mi? O tarafa gittin. Yani bu beklendik bir hamleydi. Seni bir yakalayayım şurada. Üzerinde biraz zıplayayım bakalım. Tamam, geri çıkıyorum. Sakin. Saflaştırım var, ona güveniyorum ya. Öbür türlü dikkatli olurdum. Aldous oraya gitmeyecektir zaten. Bizimki öyle bir hata yapmaz. Şimdi ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Adamları bekleyeceğiz biraz. Çok agresif oynayamam çünkü. Ultim gelmeden özellikle. Ultim gelse bile karşıda iki tane tank var ya. Yani sıkıntı olacak. Valerimiz onları durdurabilir. Ama birazcık zamana ihtiyacımız var Valer'in de ultisinin gelmesi için. Dikkat, dikkat. Onları iyi dürttü. İyi dürttü, iyi dürttü. Tamam, oraya ultiler yapıştırabilirler. Onlar sıkıntı olur. Güzel. Çok iyi gitti. Onlara zaman kaybettirdi. Lancelot bu sırada karşı red'i çalıyor. Hemen Lancelot'a yardıma gitmem lazım. Eğer red'i şey olursa, karşı taraf alırsa buna rağmen sıkıntı yaşayabiliriz. Tamam. Oradan kaçar zaten ya. Hiç sıkıntısı olmaz. Tamamdır. Botumuzu da aldık. Artık en azından hareket edebiliyoruz. O oraya kaçar. O diğer tarafa da atlayamazdım kule altına. Kule altında çünkü tutabileceğim bir yeteneğim yok. Lancelot'un hasarı da o kadar yetmeyebilirdi. Hiç sıkıntı değil. Aşağı bakalım. Oho, aşağıda halletmişler. Koçlarım benim. Güzel. Khufra'yı da seviyorum. Uzun süredir oynamamıştık. Şöyle bir geldim. Adamın arasına girdim. Gerekirse saflaştır atacağım. Şöyle bir can çalalım. Oho, çok iyi girdi. Ölme ama orada. Hadi be. Son anda o stun'ı yediği için gitti. Aa, son anda o şeye yakalandım değil mi? Tam tam uyuma be derken kime uyuma be diyor, ben mi? Yani benim atlayacak yeteneğim o sırada yoktu. Hop. Yani öyle stun yiyeceğim de sonra şeyi beni, Tigreal beni geri çekecek de. O kadar kolaydı zaten. Ya burada bir olay yok. Ben orayı zaten kontrol ediyorum kardeşim, rahat ol. Şimdi yukarı bir olay olacak. Yukarıda bir olay olacak, orası kesin. Sadece Aldous'a mı yığıldılar? Güzel bir ulti harcandı bu arada Aldous'a. Tamam. Üzerlerinde biraz duralım. Tamam. Can toparladık. Valeri iyi dürttü. Bizimkilerin gelmesine daha zaman var. Çalıya doğru gittim belki gelir diye. Şöyle bir atlayacağım. Yetmedi mi? Şöyle bir fırlatacağım. Çok iyi, bu saflaştır almamış bir de. Ben ona dikkat etmedim, adam saflaştır almamış. Tamam, şuradan biraz cam toplayalım.
Şöyle bir kuleden hasar yemeye çalışıyorum. İki hitten sonrasını yiyemem. Üçüncüsünde ölürüm. Al onu kardeşim. Hadi be, ultisi gelmiş. <laughs> Ultisi tam zamanında geldi. Ama hallettik. altıya altı oldu durum. Bak iyi bir maç şu an. Alt koridor bu arada otoban olmuş ya. Biz kule bakımından bayağı gerideyiz şuna baktığımızda. Alt koridor çok mu ezildi ki? Baktığımız zaman hiç ölmemiş. Valir ölmüş olabilir ama Valir öldükten sonra da kuleyi tutamamış olabilir nişancı. Belki de öyle sıkıntılar yaşandı. Burada bir ninja yapmaya çalışıyorlar mı? Yok. Ninjalamamışlar. Sen ne yapıyorsun? Oo, bizimkini öldürür. Güzel kaçtı. Tamam, yolunu kapattık. Fiskesini de aldık. Atmasına hiç gerek yoktu bu arada. Ben ilk yeteneğimi atmıştım zaten. Peşinden koşamazdı. Biraz daha beklemesi lazımdı. Belki başkası gelebilir diye. Şimdi savunma olarak ne çıksak? Şöyle bir şeyle başlayabiliriz. Şimdi, şimdi, şimdi. Yukarıda ne oluyor? Yukarıdaki adama da dikkat. Öldürdü bizimkini. Atlar mıyım? Şöyle bir atlasam. Bu adamı tutsam. Bunu öldürür müyüz? Çok iyi. Hemen direkt aldık bunun pasifini. Güzel. Güzelsiniz. Şunlara hemen ultiyi kullanmayacağım. Biraz böyle bir bekleyeceğim. Şöyle bir atacağım. Tamamdır. Her zaman doğru anı beklemek lazım. Çalılara gir, doğru anı bekle, adamı kes. Ee, ikinci kili verdik değil mi? Bu çok kötü oldu işte. Atlayacağı tarafa bakmam lazım. Tamam. O öldü. Güzel. Bizimkine kili aldırdık. Aldous zaten toparlar. O sıkıntı olmaz. Oyun sonu karakteri kendisi. Elis de biraz oyun sonu karakteri ama baktığında bizim durumumuz o kadar da iyi olmayabilir. Ama oyun sonunda da etkisi biraz yitebilir. Elis'in şu anki halini çok bilmiyorum ya. Tamam. Bu adamın görüşü hala bende. Hala çalıya bakmadı bu arada. Burada çok güçlü bir görüşe sahibim. Biraz bekleyeceğim ama bizimkilerden gelmez belki de yardım. Bakalım. Bu adam çalıdan gelir, beni gösterdi belki de. Bu sıkıntı oldu. Neyse, yerimizi bilsinler. Aldous orada ölmese daha iyi olur ama. Tigreal'a yakalandı, fiskesiyle çıktı. Güzel. Şöyle bir tutsam şunu. Şu adamın pasifini alsak. Oo. Abi. Şöyle bir şeyimi atıp çıkacağım. Biraz can toplayayım.
Çok iyi, çok iyi. Orayı toplarız. Tamam, onu tuttum. <laughs> Gördüm onu o görünmezliğinin arasında. Tigreal böyle araya girip aklı sıra ulti atacak. Hadi bakayım. İyi oldu ya. <laughs> Orada adamın üzerine atlayıp engelledik. Belki de ulti atamayacak mıydı bilmiyorum. Hemen geri çıkman lazım. Tuttum onu da. Oh, son anda kurtuldu bizimki. <laughs> Ve kili de aldık, güzel. Kardeşim sizi yem etmeyiz kimseye ve emoji atamadım. Evet, tam zamanında attım. Çok iyi bir zamanlama. İyi gidiyor ama maç. Çok iyi gidiyor. Ne yapıyorsunuz orada? Kuleyi açın kardeşim. Bombacı Cafer sizi. Bombacı Caferler. Bu adamı atlasak mı? Atlamayalım. Zamanı değil. Her şeyin bir zamanı var. Şuna bir tane vurayım da burada olduğum belli olsun. Can toplamam lazım asıl o yüzden. Şimdi şuradan biri geçer mi? Şuradan biri geçer mi? Şöyle bir bakalım. Tamam. Burada biri yok. Oo, X-Borg'un ultisini aldı. X-Borg'u bir de keser ama yanındaki tanklara dikkat etmesi lazım. Tamam. Abi geç attı. Geç attı benim şeyi. Bana ulti atacak. Güzel. Güzel. Abi. Neyse. Buradaki tamamen benim hatam. Hiç kimseye bir şey diyemem maalesef. Tamamen benim hatam ya. Saflaştırım varken oraya girecektim. Geri çık. Oo, ama Lance geldi. Halledebilirler mi orayı? <laughs> Oo, tam Lancelotluk yer ya. Canlar bayağı az. Ama Bruno Lancelotluk değil o kadar da. Devam edelim bakalım. Şimdi nasıl bir item çıkmamız lazım? Hangi item daha iyi gider? Biraz bir düşünelim. Şu iyi gider bence. Veya hmm, aslında bu. Aklımda bir de bu var. Bruno için özel olarak sipariş ettim. Hadi bakalım. Dikkat et. Lord'a saldırmak işimize yaramaz bence şu anda. O yüzden dikkatli olun. Tamam, adamları gördük. Lance ölme. Adamı tuttum, geri çık. Şunları arkada tuttum. Çok iyi. Ah be, ben öleceğim ama. Oho, double attırdık. Double attırdık. Güzel takip etti bizim Valir. Pirate be. Bir süredir girememiştik. İyi oldu da öleceksin. Öleceksin. Granger geldi ama. Oo, güzel. <laughs> Oho, nişancısına da kill aldırdı. Bizim şeyi de topladı orayı kusursuz da. Güzel güzel. Hallettik hallettik. Rakip takım yenilgiyi kabul etti. on bir dakika otuz üç otuz beş saniye. Bence gayet güzel. E, bence bundan güzel maç çıkmıştır yani. Bunu atmaya çalışırız. Videoların sıklığını arttırmak lazım. Aklımda da farklı bir düşünce vardı. Onu yapabilecek miyim acaba ya? Gerçekten güzel videolar tasarlayabilirim o düşünceyle. Biraz uğraşmam gerekecek ama olursa çok iyi olacak işte. O ayrı.
Şimdiden şeylerimizi gösterelim. Neydi o? Takım savaşıdır, tanklamaktır falan filan falan filan. <laughs> O tür puanlarımızı bir gösterelim. yüzde ellisiz elli sekiz takım savaşlarında bulunmuşuz. yüzde otuz tanklamışız. yüzde on iki hasar, zaten hasar benim için hiç önemli değil. Yani gerçekten eğlendiğim bir maç oldu. üç mid olmasına rağmen karşının ve pikleri daha iyi durmasına rağmen bu maçı kazanmış olduk. Karşı takımın kötü oynadığından olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten iyi oynadılar. Özellikle tanklar. Tanklar çok tehlikeliydi ya. Tigreal'la şey neler neler yapmaya çalıştı. Zar zor <laughs> durdurduğumuz yerler oldu. Benim yem olduğum yerler oldu. Gerçekten eğlendim bu oyunu oynarken. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.